Sevgili boğalar, merhaba hepinize. Ee, iki bin yirmi bir yılı umarım sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl olur. Biliyorum ki, biliyorum ki, <laughs> çok iyi biliyorum hatta, ee, Uranüs iki bin on yılında e, Koç burcuna geçti. Sonrasında yedi yıllık devinimini tamamladıktan sonra yedi yılda bir burç değiştirir Uranüs. Uranüs yedi yıl sonra burç değiştirdi. Bir gel gitleri oldu. O da bir sene sürdü. Sonra Boğa'ya geçti. Ee, ve aşağı yukarı iki bin on yedi iki bin on sekizden beri e, boğalar da kendi çaplarında e, çok büyük sınanıyorlar. E, bu arada çok e, ileri derecelerde boğaya yakın bir koç burcu olarak, boğadan enerjiler alan orb değeri olarak, tabii astrolojik olarak e, boğadan çok derin enerjiler alan bir koç burcu olarak e, boğa arkadaşlarımın e, iki bin yirmi bir yılı için enerjilerine bakmak istiyorum, niyet ediyorum. Ee, biiznillah benim vasıtamla iki bin yirmi bir yılı Boğa burcu arkadaşlar. Boğa burcu. Boğa burcu arkadaşlarımın iş, aşk, sağlık konularına niyet ediyorum. Bu arada Satürn yanlış anımsamıyorsam onuncu evinizden geçiyor. Yani e, kariyer evinizden geçiyor arkadaşlar. Bu hani çok ciddi bir şey aslında. E, bir yerde e, iş konularında, kariyer konularında çok ciddi sınanma verir. Dolayısıyla bir anda iş bulabilirsiniz, bir anda iş kaybedebilirsiniz, bir anda ortaklık kurabilirsiniz, bir anda bitirebilirsiniz. Yani çok ani şeylere hazır olun. Uçuşa geçiyorsunuz. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Çok alışkın olmadığınız enerjiler olduğunu biliyorum arkadaşlar. Çünkü Boğa burcu sabit bir burçtur. Dolayısıyla o enerjilere çok e, müsait bir burç değildir. Ama bir yönüyle de bakıldığı zaman hey, e, tutkuyla bağlandığı şeylerden bir yerde vazgeçmesi gerektiğini öğrenecek. Birçok burcun öğrendiği gibi mesela akrepler. Atıyorum yani işte. Hani hemen aklıma gelen işte. <clears throat> Evet, iki bin yirmi bir Boğa burcu arkadaşlarım için niyet ettim. Niyet ettim. iki bin yirmi bir Boğa burcu arkadaşlarım için niyet ettim. Niyet ettim. Boğa burcu arkadaşlarım için niyet ettim. Boğa burcu arkadaşlarım için niyet ettim. Evet. Son kartımı çektim arkadaşlar. Aa, niye dokuz çektim? yedi çekecektim normalde. Allah Allah. Çok ilginç. Normalde yedi çekecektim. dokuz çektim arkadaşlar. Yani hani beş, üç, beş, dokuz şeklinde tekli rakamlar çekeriz. Ama boğalara böyle bir enerji geldi. Kusura bakmasın diğer burçlar, aldım kabul ettim. Başka bir burcu olduğu takdirde yine aynı şekilde kabul edeceğim. Hiç kimse darılmasın, üzülmesin. beş, altı, yedi, evet. Koça yedi çektim diye hatırlıyorum. Ama koç, <laughs> koçların komple büyük arkana geldi zaten. Komple dönüşüm, komple. Yani ooo diyorum. Neyse. <laughs> Şimdi arkadaşlar, sevgili boğa burçları <coughs> şeklinde başlamayacağım. Sevgili boğalar, bu nasıl bir uykusuzluk, gece uykusuzlukları, ne oluyorum, neredeyim, ne yapıyorum, modon. Ama emin olun yeni bir başlangıç var. Yeni bir başlangıç, yeni bir e, kapının açılması, yeni bir e, olaya girişme.
Boğa burçları iki bin yirmi bir yılında özellikle iş ve kariyer noktasında Jüpiter ve Satürn etkisiyle yeni bir aynı işte, yani aynı iş kolunda yeni bir başlangıç noktasına girebilirler. Ve girdikleri bu iş başlangıç noktası çok da kalıcı olabilir arkadaşlar. Yani kalıcı, hani ya hadi iş değiştireyim noktası yapabilirsiniz. Değiştirdiğiniz iş kolu kalıcı olabilir. Ve buradan birikim sağlamak adına e, keskin kararlar alabilirsiniz. Bu bir alternatif. İkinci noktada aşk. Çok beklediğiniz, çok dilediğiniz, e, çok umut ettiğiniz, çok sağlam aşk arkadaşlar iki bin yirmi birde Boğa burçlarına Allah nasip ederse geliyor. Çünkü siz bunu çok beklediniz. Bakın toprak, toprak enerjisi var burada. Ee, dişil enerjiler özellikle, bunu dinleyenler eril enerjiler de olabilir ama e, daha çok burada dişil enerjisi aldım ben. Dişil enerjiler dua ettikleri, diledikleri, kalbi, kalplerinden geçirdikleri, saflıkla kalplerinden geçirdikleri e, aşkı bulacaklar inşallah iki bin yirmi birde. Ve bu gelen kişi, <coughs> pardon affedersiniz, belki de e, yükselenle aynı enerjileri taşıyan insan veya ay burcuyla aynı enerjileri taşıyan insan, çünkü gelen sağlam bir kişi olacak ve kalıcı olacak arkadaşlar. Burada kalıcı, sağlam, net bir enerjiden bahseder. Şimdi sizin bir dileğiniz var. Bakın Koç burcuna da çıktı aynı enerji. Evet, yirmi sekiz buçuk yirmi dokuz derece Koç burcu olan bir insan olarak konuşuyorum. Boğadan çok büyük enerji alan bir insanım ve ben bunu hissediyorum. Bakın dileklerimizin kabul olduğu bir dönemdeyiz sevgili arkadaşlarım. Sizin toprak grubu olmanız hiçbir şey değiştirmiyor. Enerjiler bu şekilde akıyor. Çok sert bir duruşunuz var bir konuyla alakalı, bir birikimle alakalı. Belki geçmişten gelen bir birikiminizle alakalı sert bir duruşunuz var. Ee, keskin bir duruşunuz var ama biraz esnemeniz lazım. Yani gerçekten esnemeye ihtiyacı var boğa burçlarının diye düşünüyorum. Şuraya kart çekmek istiyorum.
Farkındaysanız geçenki aa çift geldi. Gelsin. Gelsin. Önemli. Arkadaşlar çocuklarla ilgili olan bir konuda belki geçmişte bıraktığınız ilişkinizdeki eşinizi belki e, bir velayet davası, işte bir velayet konusu veya bir nafaka konusuyla alakalı olarak bir değişme dönemi olabilir mi? Evet, olabilir. Herkes birbirine e, sert yapacak. Hani öyle bir süreciniz olabilir. E, bilginiz olsun. Yani bitirdiğiniz bir süreçle alakalı olabilir yani bu. Ama bir kırgınlık, e, biraz bir sıkıntı olacak mı? Olacak. Ama e, uzlaşı sağlanacak mı? Yine sağlanacak arkadaşlar. Çünkü parayla alakalı, yine maddiyata dayalı bir teklifle çocuklarla ilgili olan bir sorunu olan boğa arkadaşlarım varsa evet bu süreç tamamlanacak. Diğer bir anlatımıyla yeni başlamış olduğunuz bir ilişkiyle alakalı olarak temkinli yaklaşacaksınız, emin olamayacaksınız. Varsa çocuklarınızla alakalı bir süreç yaşayacaksınız karşılıklı. Yani karşı tarafın da çocuğu olabilir, sizin de çocuğunuz olabilir. Böyle bir ikilemde kalma veya işte emin olamama, küs barış durumları gibi gibi durumlar olabilir. Ama e, bir uzlaşı ile varılacak mı? Yani şöyle yapalım. Yani bunu böyle yapalım da böyle yapalım gibi. Evet, varılabilir arkadaşlar. Yani çözülemeyecek sorunlar olmayacak. Öyle söyleyeyim. Yine diğer bir anlatım ile bekar arkadaşlarım için yeni bir aşk ilişkisi var. E, dualarınızda olan bir aşk ilişkisi, sizin istediğiniz gibi bir aşk ilişkisi, İş ortamında veya kariyer ortamında tanışacağınız bir insan olma olasılığı da çok yüksek. Bunu da söyleyeyim. E, maddi manevi e, sizi tatmin edecek olan e, bir kişiden bahsetmek burada mümkün müdür? Evet, mümkündür. Mümkündür. Arkadaşlar e, boğa burçları da aynı koç burçları gibi e, sağlam bir döneme giriyorlar ama e, boğa burçlarında benim gördüğüm kadarıyla yıldız kartı yine çıktı. Yani bakın koç burcunda da çıkmıştı. Ha, bir önceki açılımda da çıkmıştı yine ve aşıklar kartı keza aynı şekilde çıkmıştı. E, şimdi yıldız kartı Gerçekten bir dileğimizin olmasından bahsettiği gibi bir kova enerjisini de bahsediyor. Yani kova Şubat aşağı yukarı, yani Ocak sonu Şubat ayını, Şubat'ın yirmi üçüne kadar, yirmi ikisine kadar ki süreçten de bahsediyor. Ee, eğer ticari ve iş olarak değerlendirirsek olayı, yeni yapılacak bir başlangıç konusunda e, bir düşünceli e, süreç olsa da hani emin olması için böyle bir telati yapılır ya, yani böyle bir süreç olsa da kesin bir kararla bir ortaklık kararı verilebilir. Veya bir yeni bir iş teklifini değerlendirme imkanınız olabilir. Yeni bir aşk teklifini değerlendirme süreciniz olabilir ama bu sizin dilediğiniz, istediğiniz gibi olacak ve kalıcı olacak arkadaşlar. Boğalar anladığım kadarıyla iki bin yirmi bir yılında aşk, işk, işk, işk diye bir kelimeyi de ben koydum. Yine Türkçe'ye yeni kelimeler eklemeye devam edeceğim. <laughs> Ben bir koçum arkadaşlar, çok çılgın bir insanım. Ee, boğa burçları aşk ve iş noktasında yeni e, başlayacakları konularla alakalı kalıcı neticeler e, alacaklar arkadaşlar. Yani özellikle Mart ayından itibaren başladıkları işlerde e, Kasım ayına kadar, yani Ekim sonu Kasım ayına kadar süreçte çok kalıcı enerjiler alacaklar. Bu bir iş ortaklığı olabilir. E, bu bir e, duygusal bağlantı olabilir. Hiç fark etmez. Kalıcı olacak arkadaşlar. Bu yıl gelecek olanlar kalıcı olacaklar. Bakın, aşk konusuyla alakalı dahi karmalar değil, kadersel olanlar, kalıcı olanlar gelecek arkadaşlar. Emin olduklarınız gelecek. Emin olabilirsiniz. O yüzden hani çok beklemiş bir enerji vardır. Bakın burada bir para kraliçesi var. Beklediği şey. Üstünde joker kartı, yani e, yanında aşklar kartı. Yani aşkla ilgili beklediğiniz yeni bir aşk bomba gibi düşecek ve kalıcı olacak. Okey? Ve e, işle ilgili de yine parayla ilgili de düşündüğümüz zaman birikim yapma noktasında yani.
Bir şeyleri biriktirme, bir şeyleri toparlama, bir şeyleri ödeme, hani toparlayıp ödeme noktasında da keskin kararlar alacaksınız. Biraz bir sıkıntılı döneminiz var ama yine de sanki hayatınıza girecek bir insanın desteğini bulacaksınız. Bunu da unutmayın. Ee, valla ben hani boğaların enerjisini de çok kötü görmedim. Gayet güzel. Sadece uyku düzeninize lütfen iki bin yirmi birde biraz fazlaca dikkat edin. Olur mu? Şimdi hmm, denge kartlarından almak istiyorum. Bakalım ne verecek bize. Arkadaşlar videolarımı kısa tutacağım. iki bin yirmi bir çok genel bunlar. Tabii zaman an geldikçe belki aylık haftalık da yapabilirim. Belli olmaz. Yani zaman durumuma bağlı. Çünkü benim hayatım YouTube üzerine kurulu değil. Ticaret yapan bir hanımefendiyim. Bu arada bunu da belirteyim. Ee, ama böyle bir kanal açmak artık e, kolektifle buluşma ihtiyacı hissettiğim için böyle bir kanal açtım. Bilginiz olsun. Şimdi evet arkadaşlar <laughs> yani şaşırmıyoruz ve destenin arkası zafer. Boğalar, bu sene parayı buluyorsunuz galiba. <laughs> Yani Uranüs burcunuzda zaten, yani buna da şaşırmam. Neden? Birikim yaptığınız bir konuyla alakalı olumlu bir gelişme olma ihtimali çok yüksek. Altın tutan kadın. Yani planladığınız, programladığınız parasal konularınızın gerçekten arzu ettiğiniz gibi sonuçlanacağının e, müjdesini veriyor. Ki keza, ki keza e, yani bugün Jüpiter enerjisiyle Joker kartını bağdaştırmak çok abese iştikal etmeyecektir. Neden? Çünkü aşağı yukarı üç aşağı beş yukarı hani çok koç enerjisi de verebilir ama kova enerjisi de veriyor bana yani açıkçası. Neden? Çünkü deli dolu bir enerji yani. Hani çok elde tutulamaz bir enerji ve e, altın tutan kadın, okey? Yani parasal olarak bu sene biiznillah ki boğalar, bakın arkadaşlar çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Ee, belki birçoğunuza tuhaf gelecek ama boğalar E, aç dolsa dahi zengin ölür. Bunu unutmayın. Boğa enerjisi gerçekten para kazanma noktasında çok e, süper bir enerjidir. E, çok çalışkanlardır. Ba- yani iş iş noktasında, para kazanma noktasında gerçekten başarılılardır. Ve aç doğan bir boğa zengin ölür. Bunu sakın unutmayın. Dolayısıyla e, tabii bu para tutan kadın ama erkek de olabilir. Bunu izleyen eriller de olabilir ki şu anda bile kanalın çok yeni olmasına karşın fark ettim ki eriller yemin ederim dişilerden <laughs> daha çok izliyor. <laughs> Böyle ilginç bir enerji de var. Sevgili e, eril enerjiler, yani bu sizseniz dahi aynı şey geçerlidir. E, burada altın tutan kadın değil de altın tutan erkek olarak da düşünebilirsiniz olayı. Bunlar enerji kartlarıdır. Dolayısıyla burada e, kadın erkek olayı yoktur. Enerji vardır. Ama dişil enerjinizin yüksek olduğu, aşkta, anlaşmada, uzlaşmada olduğunuz bir süreçte olduğunuzu söyleyebilir miyiz? Evet. Harika bir teklif var. Teklifi çok iyi değerlendirin. Bakın, e, size o kadar söyleyeyim. Geçmişten gelen bir konuyla alakalı olarak, parasal olarak veya işle ilgili gelen bir teklifi değerlendirin. Bunu size söyleyebilirim. Yeni bir başlangıç yapma arzusunda ve isteğinde olacaksınız. Bunda çok fazla tabii bir boğa enerji olarak fazla düşüneceksiniz ama keskin bir karar alacaksınız. Belki bir yer yurt değiştirme gibi gibi gibi. Böyle alıp başını gitme. <laughs> Haydi tatile gidiyoruz gibi. Hani böyle çok ani bir şeylere kalkışabilirsiniz. E bu da çok normal çünkü Uranüs boğada. Ya an gelir öyle bir enerji olur ki böyle bir şeye kalkışabilirsiniz ki sizden beklenmez. E, bu arada dört iki, dört artı iki yedi, yedi e, de mistik bir rakamdır, kaliteli bir rakamdır. Bence iki bin yirmi bir boğa enerjisi oldukça yüksek. E, kart çekmek istiyor muyum? Kart çekmek istiyor muyum? Kart çekmek istiyor muyum? İstiyorum. Niye istiyorum bilmiyorum ama istedim, bir an istedim yani.
Ay iki geldi arkadaşlar. İki tane geldi. Koyacağım. Peki tamam. Koydum. Aa, anladım. Peki. Para kraliçesi. Ee, bakın arkadaşlar, evliyseniz, yani siz evli iseniz, evliliğinizle alakalı çok ciddi bir mücadeleli döneminiz olacak. Sıkıntılı, hani e, savaşının galibinin olmadığı bir süreçte olabilirsiniz ve bir süre hareketsiz, eylemsiz kalma baskısı içinde olabilirsiniz. Bu birinci anlatım. İkinci anlatımda da yeni tanışacağınız biriyle e, ani şekilde geçmişte vermiş olduğunuz mücadeleyi tamamlayıp bir süre böyle tanıma evresi olup evlenme kararı alabilirsiniz çok ani şekilde. Çok ani şekilde. Bakın. Çok ani. Ani, niye ani? <laughs> Anladım. Evet. Ağustos gibi arkadaşlar. Yani Temmuz, Ağustos gibi. Böyle çok ani bir karar durumları olabilir. Sağlıkla alakalı bir problem göremedim. Hani çok büyük sağlık problemlerinden bahsedemeyiz. Sadece akciğerlere biraz dikkat edin, o kadar. Hepinize e, çok teşekkür ederim. E, aldım, kabul ettim. E, onun dışında e, yorumlarınızda e, ne istediğinizle alakalı yazarsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra yanındaki zil butonuna basmayı unutmayın. Bildirimlerden haberdar olmak için teşekkür ederim. İyi geceler.